Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bowling oynayacağız. Ee, ilk önce kurallarımızı anlatalım. on kere deviren e, bitecek. on kere devirirsek maçımız bitiyor. O ilk on kere deviren bitirecek Minel, tamam mı? Şimdi ama videoya başlamadan önce kanalımıza like atıp abone olmayı ve zil tuşunu da açmayı unutmuyoruz arkadaşlar, değil mi Minel?
Evet.
Şimdi başlıyoruz. At bakalım.
Ay.
Maalesef Minel deviremedi.
Yok.
Şöyle yolumuzu biraz düzeltelim. Tamam. Şimdi ben atıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Oha.
Üç tane devirdim. Yani bu da arkadaşlar devirmiş sayıyoruz ve bir puan öne geçmiş oluyorum Minel'den. Şimdi Minel tekrar atıyor. Maalesef Minel gene kaybetti. Şimdi ben atıyorum.
Yolumuzu hep düzeltmek lazım. Çünkü
Evet arkadaşlar.
attım.
Ve bir sürü devirdim. Bir tane kaldı. İki puan öne geçtim. Şimdi
Ben de ben de ben de
şöyle düzeltelim.
ben de sıra.
Evet, al bakalım.
Sakın bir daha al. Bak. Düzeltemiyorum.
At bakalım.
Sakın ben de demiyorum. Oy.
At. At bakalım Minel. Evet, Minel de bir puan aldı arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Önce bunları düzeltelim. Şöyle. Ve sıra bende arkadaşlar. Evet Minel, çık bakalım oradan. Evet. Bir puan daha aldım. üç bir oldu arkadaşlar. Minel bir puanla, ben üç puanlayım. Hadi bakalım tekrar atacağız. Dizelim.
Al. Çok düştü.
Evet Minel, gel. At bakalım.
Ben ama çok hızlı.
Evet, Minel de bir puan kazandı. Durum üç iki oldu. Şimdi sıra bende. Çık bakalım. üç, iki, bir. Ve hepsini devirdim. Ve durum şu anda dört iki devam ediyor.
Şöyle dizelim.
Kaybediyorsun Minel.
Neden?
E kaybediyorsun, vuramıyorsun güzel.
Buraya.
Vuruyor musun? Hadi bakalım. Kim kazanacak acaba? Göreceğiz.
At bakalım.
Arkadaşlar kim kazanacak sizce? Yorumlarınızı bekliyoruz. Oo, harikasın Minel.
Ve Minel de bir puan aldı. Durum
dört üç oldu.
dört üç.
Dur abinde sıra. Bekle.
Ver bakalım. üç, iki, bir.
Acaba sen mi?
Oo.
Ve ben de bir puan da aldım. Durum e, beş üç oldu.
beş üç.
Şöyle.
on yapan kazanır arkadaşlar.
Dizdikten sonra Minel'de sıra, at bakalım.
Daha çok
Maalesef Minel'cim kaybettin, sayı alamadın.
daha.
Bir daha yapamazsın. Abinde sıra.
Sıra bana geçti. Ver bakalım.
Minel'cim hadi abinde.
Atıyorum arkadaşlar ben de. Ve bir puan daha aldım. Durum altı.
altı üç oldu.
Dizdikten sonra
Minel'de sıra.
Minel.
Hadi bakalım Minel, bu sefer bekliyoruz, vur.
At bakalım Minel.
Aa, maalesef. Hadi Minel'e bir şans daha verelim abisi.
Minel alamadı.
Minel'e bir şans daha verelim.
At bakalım.
Hadi Minel, bu sefer hızlı at.
Tamam.
Ortaya at. Güzel. Aa, maalesef sen gene maalesef bir şans daha yok.
Saç.
Abinde sıra. Dikkatli atıcı, tam ortaya atman lazım. Hadi bakalım geç abinin yanına.
Şimdi atıyorum. Maalesef ben de atamadım.
Aa, abin de vuramadı bak. Koş sıra sende, koş koş koş.
Bir hak daha alıyorum.
Hayır, bir hak sana yok abisi.
At bakalım.
Sen büyüksün. Aa, Minel ya. Hayır, her zaman bir hak yok. Abinde sıra. Durum altı üç devam ediyor arkadaşlar. Minel ve Toprak vuramadı. Toprak bozdu durumu.
Ve durum yedi üç.
yedi üç oldu. Minel kaybediyorsun. Ani bir atak yapıp kazanman gerekiyor artık.
Evet, Minel attı, vuramadı.
Maalesef Minel'cim gene kaybettin. Abinde sıra.
Ama sen
Ben de vuramadım.
Aa, Toprak da vuramadı.
Şimdi sıra.
Bakalım Minel vurabilecek mi? Hadi bakalım Minel.
Al bakalım. Evet, atıyor şimdi Minel. Ve şimdi Minel,
Evet, bir tane de olsa devirdi.
Minel de bir puan aldı.
Sayalım. yedi dört oldu.
yedi dört durum oldu. Şimdi ben atıyorum. Şöyle yolladım ve bir puan daha kazandım. Şimdi durum dört sekiz.
Evet. Toprak sekiz, Minel dört. Acaba kim kazanacak?
Ben.
Göreceğiz bakalım Minel'cim.
At bakalım şimdi. Evet, şimdi Minel attı.
Ama maalesef vuramadı. Legoları vurdu Minel gene.
Şimdi sıra bende.
Minel hep Legoları vuruyor değil mi kızım?
Ben de vuramadım.
Aa, Toprak da vuramadı. Minel'de sıra. Hadi bakalım Minel.
Al bakalım. Biraz böyle yakına gel. At şimdi.
Hadi at bakalım.
Evet, bir puan daha aldı Minel.
Aferin. sekiz beş oldu.
Evet, şu an kazanıyor.
Evet, biraz geriden geliyorsun ama kazanıyorsun. Hop, dokuz beş oldu Minel'cim. Abinin son sayısı. Bir sayı daha alırsa kazanır.
Ben, ben de ben de.
Tamam, şimdi sende sıra. Geç yerine sen.
Tokalarla.
Hadi güzel at da sayı al. Kazanman lazım. To- Minel'in kazanıp Toprak'ın kaybetmesi lazım Minel kazanması için. Minel'in son şansı.
Aa.
Maalesef son şansını kaybetti.
Ya.
Şimdi sıra Toprak'ta. Hadi bakalım. Toprak vurabilecek mi acaba? Vurursa kazanan Toprak. Hadi Toprak, vurabilecek misin?
üç, iki, bir.
Oo, hepsini devirdi son sayıda. Harikasın Toprak ve kazanan sensin.
Ve ben kazanan ben oldum, kaybeden Minel oldu. Durum on.
Maalesef Minel kaybetti. Ona beş.
Ben on. Minel de beş oldu. Seni de tebrik ediyorum Minel. Sen de iyi yarıştın. Evet arkadaşlar.
İkimiz de kazandık. Değil mi?
Evet, ikiniz de kazandınız.
Evet, ikimiz de kazandık.
Dostluk, kardeşlik kazansın.
Evet, şimdi bu tarzda videolardan daha çok istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı ve zil tuşunu da açmayı unutmayın.
Bir daha.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.